İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale ile alımının yapılacağı 2025'e 221.628 ihale kayıt numaralı un ve unlu mamuller alımı ihalesi için toplanmış bulunuyoruz. İhale Komisyonu, Başkan, işin uzman üyeler ve mali üye olmak üzere hazır bulunmaktadır. İhalemize yeterli kriteri beyan olarak yöneticilere ve ortaklara ait bilgiler, teklif mektubu ve cetveli, geçici teminata ait bilgi ve belgeler. Bu belgeler 09.07.2025 tarihinden önce olmamak üzere istekli tarafından belirleneceği ayrıca bildirilmiştir. Ürünlere ait gıda üretim sertifikası istenmektedir. Bunların dışında istenen herhangi bir yeterli kriter beyanı bulunmamaktadır. İhale komisyonu üyelerinin EKAP'tan görevlendirmeleri yapıldıktan sonra yaklaşık maliyeti açıklayacağız. İdaremiz bu işin yaklaşık maliyetini 6.212.553 lira 33 kuruş olarak belirlemiştir. İhalemize teklif veren toplam istekli sayısı bir kişidir. Sırasıyla teklifleri açacağız. Birinci sıra ve tek katılımcı Kütahya Halk Ekmek Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi 5.730.375 Türk Lirasıdır. Firma bu iş için minimum 171.911 lira 25 kuruş geçici teminat mektubu vermek zorunluluğu vardır. Birim teklif fiyat cetveli ve cetveli uygundur.
Firma bu iş için 200.000 Türk Lirası geçici teminat mektubuyla Takasbank işlemleriyle işlemlerine başlamış ve vermiştir. Son geçerlilik tarihi 05.08.2025'tir. Uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait alanlar doludur. Takasbank referans numarası ile geçici teminatı mevcuttur. Gıda üretim sertifikaları alanları doludur. Firma bu haliyle ilk oturum için yeterli durumdadır. İstekçiler ve isteklilerce verilen teklifler ve yaklaşık maliyetimiz ekrana yansıtılmaktadır. Elektronik teklif açma ve belge kontrol tutanağı tanzim edilerek ihalemizin ilk oturumunu sonlandırıyoruz. Ayrıntılı inceleme sonucunda en düşük fiyat esasına göre yeterliliği sağlayan firmalar değerlendirmeye alınacak olup komisyon kararı EKAP üzerinden katılımcılara tebliğ edilecektir. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun.